Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere nohutlu pilav tarifini veriyorum. Gördüğünüz gibi tane tane arkadaşlar ve tadı da harika gerçekten. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
Şimdi pilavın yapımına başlayabiliriz arkadaşlar. Öncelikle tencereye bir çay bardağı sıvı yağ koyalım. İsterseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. iki su bardağı pirinci tencereye alalım. Pirincin miktarını isteğinize göre arttırıp azaltabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra pirinci birazcık karıştıralım. İyice özleşsin arkadaşlar. Daha sonra bir tatlı kaşığı tuz ekleyelim arkadaşlar. Bir buçuk su bardağı haşlanmış nohutu koyalım arkadaşlar. Daha önceden haşladık nohutu. Çünkü uzun zaman alabilirdi haşlamak. Şimdi de bir tatlı kaşığı karabiber ilave edelim gençler. Ve iyice karıştırıyoruz. Şimdi de bir litre kaynamış suyu ilave ediyoruz. Tencerenin kapağını kapatın ve pişene kadar karıştırmayın. Yaklaşık on beş dakika sonra pilavımız hazır arkadaşlar. Biraz dinlendikten sonra servis edebilirsiniz arkadaşlar. Biz bu şekilde servis ettik. Görünüşü ve tadı harika arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Afiyet olsun.